Ebedi şefimiz Atatürk'ün ölümünün ilk yıl dönümü olan 12. Teşrin 1939 saat 9.05 yurdu vekiller Ebedi Şef'in kabri karşısında tazimle eğildiler. Tam saat 9'da Milli Şefimiz Reis-i Cumhur İsmet İnönü, Ebedi Şef'in muazzez kabırlarının bulunduğu Etnografya Müzesi önüne geldiler. Saat tam 9.05'te binaya girerek Atatürk'ün muvakkat kabırlarını ziyaret ettiler. 5 dakika sükût edildi. Ankara halkı binlerce kişilik kafileler halinde Atatürk'ün kabrı önünden tazimle geçiyorlar. Bu ziyaretler akşamın geç vaktine kadar fasılasız devam etti ve ebedi şefin medfenine sayısız çiçek demetleri getirildi.